Ey gam yükünü omuzlarında taşıyan aziz kardeşim! Bil ki her gam kalbe gelen bir misafirdir. Her hüzün sana hakikati fısıldayan bir lütuf perdesidir. Kalbindeki ağırlığı boşuna taşımadığını bil. O seni Hakk'a götüren yolda bir işarettir. Gözünden süzülen her damla ilahi rahmetin bir başka tezahürüdür. Zannetme ki yalnızsın. Zannetme ki seni gören, bilen, anlayan yoktur. Rabbin seni her an görür. O karanlık gecelerde sessizce ağlayanları bilir. İç çekişlerini işitir. Kalbinde sakladığın nice derdi senden önce bilen O'dur. Ve senin sabrını meleklerine överek anlatan da yine O'dur. Dünya dardır ey dost. Bu dar yolda her gönül biraz yara alır. Lakin bil ki o yara yerlerinden nurlar sızar. Kalbin ne kadar kırılırsa o kadar hakikate açılırsın. Dert seni içe çeker. İçine çekildikçe dış alemin boşluğunu anlarsın. İşte bu fark ediş seni Hakk'a yaklaştırır. Ey kederli gönül! Bil ki senin hüznün bile hikmetle dokunmuştur. Çünkü Allah dilerse hüznü bir rahmet kılar. Gam bir diken gibidir ama onun arasında gül yetişir. Sen dikenle meşgul olma, gülü gör. Çünkü Allah dilerse bir gözyaşıyla kalbi arıtır. Bir çöküşle kula secdeyi öğretir. Ey sabırla yoğrulmuş yürek, sana gelen bela, seni yok etmek için değil, seni dönüştürmek içindir. Her sıkıntı içinde bir sırrı taşır. Yeter ki sabret. Çünkü sabır gamın kilidini çözen anahtardır. Allah sabredenleri sever. Ve Allah'ın sevgisine mazhar olan bir kul ne kaybetmiştir ki? Zannetme ki geceler hep karanlık kalır. Elbet bir sabah vardır. Her gecenin ardında doğacak bir güneş saklıdır. Ve unutma ki kalbini Allah'a açarsan o seni asla terk etmez. Çünkü o, kulunun duasına icabet edendir. Yalvaran kalbi boş çevirmeyendir. Ey gönlü kederle kuşatılmış kişi! Sana dünya darsa Allah'ın rahmeti geniştir. İnsanlardan ümidini kesme ama ümidini yalnız insanlara bağlama. Gönlünü halka değil, Hakk'a yasla. Çünkü Hakk'ın kapısı hiçbir zaman kapanmaz. O kapının tokmağını çalan muhakkak içeri alınır. Ve onun rahmeti bütün gamları silip süpürmeye kâfidir. Sen Allah'ı unutmadıkça Allah seni hiç unutmaz. İçinde hala dua edebilecek bir nefesin varsa hala her şey mümkündür. Çünkü Allah'a dua etmek varlığın en şerefli halidir. Ona sığınan asla zelil olmaz. Ey sıkıntılar içinde daralan nefsim, unutma ki dert sana gelmeden önce Rabbinin izniyle yazılmıştır. Ve o kuluna kaldıramayacağı yükü yüklemez. Bu gam da geçecek. Bu hüzün de dinecek. Ve sen bir gün arkana baktığında şimdi ağladığın için hamd edeceksin. Çünkü seni en çok olgunlaştıran şey o gözyaşları olacak. İnsan kalbiyle kemale erer. Kalp ise gamla, sabırla, duayla terbiye olur.
O halde sen gamın içinden geç ama ona teslim olma. Kedere yaklaş ama onu put edinme. Çünkü senin Rabbin seni huzurla doyurmak ister. Yeter ki ona yürü. Bir adım sen atarsan o sana koşar. Ve unutma, kim Allah'tan korkarsa Allah ona bir çıkış yolu gösterir ve onu hiç ummadığı yerden rızıklandırır. İşte budur gamlı kalplere en büyük müjde. Son söz, gamı azaltan, gönlü aydınlatan şey Allah'a olan yakin ve teslimiyettir. Kendini bırakma. Gönlünü teselli eden sözü bul. Hasbiyallahu la ilahe illahu, aleyhi tevekkeltu ve huve rabbül arşil azim. Allah bana yeter, ondan başka ilah yoktur. Ona tevekkül ettim, o yüce arşın Rabbidir. Kalbin sükûn bulsun. Rabbin seni unutmuyor.